Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınlarından ikinci dereceden denklemlerden güzel bir soru çözeceğim. Ee, bu arada soruya başlamadan önce şöyle bir örnek vermek istiyorum. Diyelim y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde bir denklem olsun. Kökler toplamını dediğinde x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a diyoruz. Kökler çarpımı dediğinde x bir çarpı x iki eşittir c bölü a. Diskriminantını de söylediğinde, yani deltasını istediğinde b kare eksi dört çarpı a çarpı c. Şimdi soruda bundan ibaret. Soruda bunları kullanacağız. Şimdi soruya geçiyorum. Renk değiştireyim şöyle. Denklemin kökleri a ve b'dir diyor. Buna göre denklemin diskriminantı deltası hangisidir? Şimdi kökler toplamını bulalım. A artı b eşittir iki bin yirmi bir bölü üç. A çarpı B, yani kökler çarpımını istediği için A kare artı B kare artı A B bölü üç. Deltası da B kare eksi dört A C'den iki bin yirmi birin karesi eksi dört çarpı üç çarpı A kare artı B kare artı A B. Şimdi renk değiştireyim. Bunu böyle çarpayım. A kare artı B kareyi bulmak için. Bunu da karşıya geçirirsem A kare artı B kare eşittir iki A B olur. Burası iki A B. Bunu bununla çarpacağım. üç çarpı A artı B eşittir iki bin yirmi bir. Şimdi tekrar renk değiştireyim. Delta eşittir iki bin yirmi birin karesi dokuz çarpı A artı B'nin karesi eksi dört çarpı üç çarpı üç A B. Buranın toplamı üç A B olur. Şimdi delta eşittir dokuz çarpı A kare artı B kare artı iki A B eksi on iki çarpı üç A B. Burası A kare artı B kare neydi? A kare artı B kare buradan iki A B. iki A B burası, burası toplam dört A B olur. Delta eşittir otuz altı A B eksi on iki çarpı üç A B'den otuz altı A B eşittir sıfır olur. Cevap sıfırdır.
Bence arkadaşlar ikinci dereceden denklemler konu olarak zor bir konu değil. Herkesin yapabileceği zorlukta sorular soruluyor sınavda. Bu yüzden buradan biraz çalışırsanız bu konuyu halledersiniz diye düşünüyorum. Bu arada kanalıma abone, abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.